Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir hafta sonu diliyorum. Maalesef Trabzonspor'da işler yolunda gitmiyor. Dün akşam yine kabus dolu bir akşam yaşadık. 1-0 geriye düştüğümüz maçta 2-1 öne geçmeye başardık ama yine maçı galibiyetle bitiremedik. Trabzonspor'da hastalıklar belirgin ama çözüm yollarında etkileyici çözüm yollarını henüz maalesef bulmuş değiliz. Dün akşam tabii Abdullah Ercan'la birlikte maçın hemen ardından karşılaşmanın genel bir değerlendirmesini yaptık. Çok uzun uzadıya yaklaşık bir saat yakın bir programdı. İzlemeyenler için izlemelerini tavsiye ederim. Çünkü Abdullah Ercan'dan gerçekten güzel tespitler vardı. Onu sizlere hatırlatayım. Bir önceki videoya dönebilirler. Şimdi şunu konuşmak lazım arkadaşlar. Trabzonspor'da belirgin bazı hastalıklar var. Bir, çok kırılgan bir yapısı var. İki, özellikle maçlarda 5-10-15 dakikalık dilimlerde iyi oynamasına karşın bu süreyi daha geniş vakte Trabzonspor yayamıyor. Orta sahada hastalık aynı, savunma kurgusu çok değişken çünkü bir türlü istikrarlı bir kadro yakalanmadı. Yani bugün 11 üzerinden konuşacak olsak her hafta değişen bir stoper, sol bek değişiyor. Orta saha kurgusu belki hani çok alternatif olmadığı için belli ama solda yine değişken bir yapı var. Sağda bazen Cihan bazen Visca var. Bir değişmeyen Banza. Şunu söyleyeyim, Banza dün yani klasına yakışmayacak hareketler yaptı. Çünkü 20-25 milyon euroları bulmuş bir oyuncunun bonservis olarak daha iyi, daha etkili olması lazım. Evet, Banza fırsatçı bir golcü. Penaltılardan evet önemli goller attı. Ama biz ondan daha fazlasını bekliyoruz. Dün yine iki tane net hani gol olmaması gol olmasından daha zor pozisyonları maalesef harcadı. Bir önceki hafta Alanya maçında bomboş pozisyonda Draguş'u görse belki 2-0 yapıp maçın rengi değişebilecekti. Takım içerisinde bir sıkıntı var mı? Bence birçok sıkıntı var. Arkadaşlar bu kadro bireysel anlamda kötü bir takım değil. Elbette ki yanlış transferler var ama takım olamadık. Bakın bu çok normal değil. Bir takımda inişli çıkışlı bir grafik olabilir. Ama ligin artık ilk yarının sonu geldi. Trabzonspor hala sezon başında. Yani üstüne katıp sorunların giderilmesi noktasında belki çare yolları Şenol Güneş arıyor. Ama bunlarla ilgili olarak şunu söyleyeyim. Şu ana kadar en ufak bir olumlu yönde gelişmenin olmadığını söyleyelim sizlere. Şimdi teknik direktör için işte keşke Fatih gelseydi. Bakın arkadaşlar açık söylüyorum. İyi ki Fatih gelmedi.
Fatih gelseydi, Fatih de bir nebze olsun şu an Trabzonspor'un potansiyel teknik direktör adayı. İnanın o potansiyellik ortadan kalkmış olacaktı. Yani bir anlamda Fatih kendini harcamış olacaktı. Buradan baktığımız için arkadaşlar ben şunu söylüyorum. Neden derseniz burada evet teknik direktörün dokunuşları mutlaka olacaktır ama takımda bir sıkıntı var. Takım içerisinde bir problem var. Hani biz Şenol Hoca eleştiriyoruz. Batagov niye yok? Batagov var. Değişen bir şey yok. Hocam Serdar'ı niye oynatmıyorsun? Serdar oynuyor. Değişen hiçbir şey yok. Yani bakıldığı zaman kadroda hemen hemen her oyuncu şans bulmasına karşın ama maalesef Trabzonspor'da bir türlü beklenen futbol oynanmış değil. Arkadaşlar yavaş yavaş dibe doğru batıyoruz. Trabzonspor'un ben böyle bir sezonunu hatırlamıyorum. Elbette ki sıkıntı çektiği dönemler oldu. Böyle sezon başlarında ama sezon ortası geldi. Bakın fikstür açısından bakın. Galatasaray maçı, Samsun maçı, hani Bodrum, hani belki Bodrum diyorsunuz kolay ama inanın o maç bile bizim için kolay geçmez arkadaşlar. Yani bu takım devre arasına kadar kendini bir şekilde atacak. Ama kaç tane oyuncu alacaksınız? Aldıklarınız bu takımın ne kadar çehresini değiştirir? Onu bilmem. Şenol Güneş'in hataları yok mu? Var arkadaşlar. Bazen biz de söylüyoruz kadro seçiminde 2-1'de biraz belki oyuncu müdahalesi yapabilseydi, oyunu biraz Trabzonspor soğutabilseydi belki bugün galip gelmiş bir Trabzonspor'u konuşabilirdik. Ama takım içerisinde bakıldığı zaman hani dün bana bir tane iyi oyuncu söyleyin. Bir tane büyük takımdan bahsediyor Trabzonspor'da. Vasatın üstüne çıkmış bir tane oyuncu Nwakaeme. Bakın o da oyuna ikinci yarı girmiş. Ya bir Nwakaeme 90 dakika sahada kalan oyunculardan daha fazla katkı sundu arkadaşlar. Nwakaeme olmasaydı açık ve net söyleyeyim biz mağlup olmuştuk. Belki de farklı mağlup olmuştuk. Ya bir 15-20 dakikalık oyunu yetti. Keşke ya herkes Nwakaeme gibi biraz yürekli oynasa. Herkes onun gibi biraz özverili oynasa belki bu noktalara gelmeyeceğiz. Ama dediğim gibi bu kadronun içerisinde farklı sorunlar var. Bugün Şenol Güneş de gitse, bir başka teknik direktör de gelse bu kadroyla ben başarılı olabileceğini düşünmüyorum. Burada önemli olan devre arasına kadar ne kadar az puan kaybı yaşarsak onu yaşayalım. Ama devre arasında mutlaka bu takımı ateşleyecek ve nokta transferleri Trabzonspor bir şekilde kadrosuna katmak durumunda. Bakın geçmişte dedim sıkıntılı dönemlerimiz oldu ama hiç bu kadar uzun süren bir dönem olmadı. Trabzonspor gibi büyük bir camiaya yakışmıyor. Taraftar maça gitmiyor. İnancını yitirmiş. O yüzden ikinci yarı çok farklı bir Trabzonspor görmek durumundayız gelecek olan transferlerle. Şimdi oyun içerisinde dediğim gibi yani ilk yarı iki takım da kötüydü. İkinci yarı iki takımda da belli oranlarda Birbirine üstünlük sağladıkları noktalar vardı. Ama asıl irdelenmesi gereken Trabzonspor gibi büyük bir camia 2-1 öndeyken 2-2'yi yakalayıp offside'den o gol geçersiz olmasaydı 3-2. 2-3 tane daha net pozisyon uzatma dakikalarında nasıl verir? Aslında irdelenmesi gereken nokta bu. Yani o zaman şunu ortaya çıkıyor. Trabzonspor forması giymeye layık olmayan insanlar bugün Trabzonspor'un takım içerisinde formasını giyiyor demek gibi bir durum arkadaşlar. Büyük bir camiayız ama artık bu sene yapılan hatalarla sıradanlaşmaya doğru gidiyoruz. İnşallah devre arasında dediğimiz gibi bu transferlerden, yapılanlardan ders çıkarılır ve tartışılmayacak, banko oynayacak isimler kadroya katılır diyelim. Şimdi Onuachu ile ilgili olarak arkadaşlar oyuncu gelmek istiyor. Burada bir problem yok. Şimdi her hafta bir şekilde bir mağlubiyet sonrasında böyle yorumcular özellikle televizyon ekranlarında da işte Onuachu hazır, 10 milyon verelim alalım. O kadar güzel diyorlar ki 10 milyon verelim alalım. Ne güzel yani 10 milyon oyuncuya verelim alalım. Bir oyuncuya 10 milyon verelim, 5 tane 50 milyon verelim. Nasıl vereceğiz? Hani iyisini alalım diyoruz ya. Yani şey vardır yani böyle bir deyim vardı, biraz belki ağır olacak ama bekara karı boşamak şeydir derler ya. Bizimki aynı ona geldi. Rahat 10 milyon versin alsın. 5 transfer yapacağına 3 transfer yapsın gibi söylemler var. Evet, Onuachu gelmek istiyor mu? İstiyor. Ama her mağlubiyet sonrası arkadaşlar bir şekilde pişirilip bizim önümüze geliniyor. 10 milyon eurodan aşağı inmiyorlar. Bonuslarla da versen kabul etmiyor adam. Bilmiyorum. Trabzonspor yani orayı tabii ki bir kollama var. Bir indirim yapar mı diye beklenti var. Ama Şenol Güneş'in aradığı santrafor şu an pivot santrafor değil arkadaşlar. Devre arasında Banza'yı gönderemeyeceğimize göre kiralık sezon sonunda bitiyor sözleşmesi. Orada biz kenarları da destekleyebilecek, kenarlarda da oynayabilecek bir santrafor arıyoruz. Yani öyle uzun boylu pivot değil. Ha sezon sonu Banza gider, bir tane pivot alınır, ona bir şey demem. Ama şu an böyle aciliyet gibi Onuachu konuşuluyor ama tamam gelse fayda sağlar mı? Kanatlar çalışırsa elbette sağlar. Ama dün sol hiç çalışmadı. Eren'in olduğu kanat hiç çalışmadı. Nwakaeme girdikten sonra birkaç tane orta yapıldı. İlk yarıda da birkaç tane Visca'nın oradan bir atak vardı. Sağdan. Başka Trabzonspor kanatları da kullanamadı. Merkezi zaten kullanamıyoruz. İki tane 6 numarayla oynamanın zorluğu belki biraz orada öne çıkıyor. Bir oyun aklı yok. Oyunu yönlendirebilecek Trabzonspor'da bir oyun aklı olmadığı için haliyle böyle sıkıntılı bir sürecin içerisine girdik. Ola Brysen temastayız. Vargas görüşmeler devam ediyor. Acele etmemek lazım çünkü bugün konuşulan rakamların belki daha altında bir rakam alınacağı için süre var deniliyor. Teması kesmedik. İlişkileri sıcak tutuyoruz. Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Stoper oyuncu ile ilgili olarak henüz yeni sıcak bir bilgi yok arkadaşlar. Dreskovic'ten bahsediyorum. Macar Ligi'ndeki Kosovalı oyuncu.
Son maçı Ferencvaros'la oynadılar. Trabzonspor izledi ama rapor nedir? Olumlu olumsuz, ben maçı izlemediğim için izlemediğim maç hakkında yorum yapmam. Onu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Bakalım tabii devre arasında kimler gelecek, kimler gidecek hep birlikte göreceğiz. Ama giden oyuncu sayısının 4-5'ten fazla olacağını söyleyebiliriz. Şu anda 4 kadro dışı var ama bunların zaten 4'ünün sözleşmesi bitiyor. Birkaç tane daha ki bunlardan biri Barisic menajerine, oyuncusuna kulüp bulması yönünde Trabzonspor telkinde bulunduğunu zaten sizlere daha önce de söylemiştik. Bakalım ki nasıl bir ayrılık, nasıl bir kadroya yeni katılım olacak. Bu arada bir bomba iddia. Birkaç gündür dolaşıyor dolaşıyor. Bir bakalım dedik gerçekten böyle bir şey var mı? Trabzonspor'a bir dünya yıldızı önerildi arkadaşlar. Ha, olma durumu nedir? Şimdi tabii biraz dezavantajları var. Oyuncu Ağustos ayından beri boş, kulüpsüz. Ama geçmişte çok önemli kulüplerde oynamış bir dünya yıldızından bahsediyoruz. Şöyle de bir ipucu vereyim sizlere. Bir ara biz hatırlarsanız biz 8 numara transferinde çok fazla Thiago Alcantara ismiyle konuşmuştuk. Hatırlıyorsunuz, o çok gündemdeydi. Sonra Thiago Alcantara futbolu bıraktı. Barcelona'nın teknik kadrosunda dahil olan bir isim. Bahsettiğimiz isim onun kardeşi. Yani asıl ismi Rafael Alcantara ama genelde kısaltılmış Rafinha ismini daha çok kullanıyorlar. 31 yaşında. 1.74 boyunda. Şimdi diyeceksiniz ki ben hatırladığım kadarıyla bu oyuncu 10 numara oynuyor. 10 numarada oynuyor. 8 numarada oynuyor. Sağ kenarda da oynamış maçları olduğunu sizlere söyleyelim. Şimdi 1.74 boyunda dedik arkadaşlar. Barcelona altyapısında futbola başlıyor. Daha sonra Celta Vigo, Inter, 1,5 milyon euroya Paris Saint-Germain takımına transfer oluyor. Oradan kiralık olarak Real Sociedad'a gidiyor. En son El Arabia takımının formasını giyiyor. 2024 Temmuz itibariyle de, yani yaz transfer döneminde de kulübüyle sözleşmesi bitiyor. Oradaki problem nedir bilmiyorum. Oyuncu neden kulüp bulamadı onu da bilmiyorum. Ama 3 milyon euro piyasa değeri olan bir isim ve menajeri tarafından Galatasaray'a da önerilmiş, Trabzonspor'a da önerilmiş. Galatasaray'ın olumsuz yanıt verdiği yönünde bir iddia var. Trabzonspor'da da menajer önerisi masada duruyor. Masada duruyor ama şimdi olma olasılığı bana biraz zayıf geliyor. Neden? Hani oyuncu tamam çok iyi kulüplerde oynamış. Yani sonuçta Brezilya patentli, Brezilyalı bir oyuncu. Tabii ki teknik kapasitesi yüksek olan bir oyuncudur. 10 numara, 8 numara kenar forvette oynayabilme özelliğine sahip ama buradaki dezavantaj şu: Ağustos'tan beri yok. Yani sezon başı hazırlığı yapmadı. Bireysel çalışmıştır. Tabii ki kulüp bulacağı için. Ama bireysel çalışmak ne kadar bir oyuncu sezonu hazırlar? Artı Trabzonspor öyle oyuncu alıyor ki bırakın hazırı, geldiği zaman direktman. Örnek veriyorum 8 numara mı? Şu anda 8 numara kesecek, direkt oraya koyacak. Kenar forvet mi arıyoruz? Sağ sol fark etmez. Visca'yı kesecek, direkt oraya koyacağız. Öyle bir oyuncu. Stoper mi arıyoruz? Örnek veriyorum. Batagov ya da Serdar Saatçi. Savic'in durumu tabii belirsiz ama ya ben bilmiyorum, zor gibi geliyor bana. Dönüşü biraz zor gibi geliyor bana. Yani ilk şeyler ilk yarıyı kapattığı yönünde. Bilmiyorum, oradan ikinci yarıyla alakalı iyimser konuşmak istiyorum ama iyi bir haber gelir mi? Onu da açıkçası bilmiyorum. Bu oyuncu yani Rafinha hazır olmadığı için ben çok fazla böyle Trabzonspor'un itibar gösterebileceğini düşünmüyorum ama Trabzonspor'un önüne gelmiş bir oyuncu. Evet, önemli bir oyuncu ama dediğim gibi özellikle yaz döneminden beri tek başına çalışıyor olması, bir takım antrenmanı yapmamış olması bu transferi bizden biraz uzaklaştırır diye düşünüyorum ama tabii ki kararı Başkan Ertuğrul Doğan'la birlikte teknik direktör Şenol Güneş verecek. Trabzonspor'a önerildi. Şu an masada olumlu olumsuz bir yanıt verilir ama ben şahsi fikrim çok olumlu bakacağını düşünmüyorum. Hazır olmamasından ötürü olduğunu da sizlere en azından söylemiş olalım. Şimdilik aktarabileceklerim bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Biliyorum herkesin morali bozuk. Herkesin canı sıkkın. Ya inanın sizlerden dün akşamki o Abdullah Ercan'la yaptığımız programdaki yorumları da okudum. Arkadaşlar ya Trabzonspor bizim için bir sıradan bir takım değil. Bizim bir hayat felsefemiz, bir yaşam tarzımız bizi çok etkiliyor. Hani dışarıda Avrupa'da inanın bu kadar özellikle taraftarlar takımlarını bu kadar hayatların içerisine sokmuyorlar. Yani onlar için bir eğlence, bir temaşa oyunu futbol. Hafta sonu çoluk çocuk neyse eş dost maça giderler. Yenseler yenilseler çok önemli değil. Yenerlerse alkışlarlar. Yenilirseler yenen takımı alkışlarlar. Onlar için böyle bir farklı bir tutku. Ama bizim için öyle değil arkadaşlar. Bizimkisi fanatizmin çok ötesinde. Ben iddia ediyorum Türkiye'de evet çok fanatik taraftarlar vardır İstanbul takımının içerisinde ama genel anlamda bu kadar bağlılıkla, bu kadar iç içe bir takımla bir insan profilinin yan yana geldiğini pek ben Trabzonspor dışında pek olabileceğine de ihtimal vermiyorum. Maalesef hayatımızın çok önemli bir noktasına geldik. Yenildi mi üzülüyoruz. Galip geldi mi elbette ki seviniyoruz. Ama bu yıl sevinmeyi unuttuk. Mutlu olmayı unuttuk. Ya inşallah şu ana kadar yapılanlar, bakın her şey futbolculardı arkadaşlar. Yani şu anda Şenol Güneş bir şeyler yapmaya çalışıyor. Doğrusu var, yanlışı var. Ama burada en önemli şey futbolculara düşüyor. En önemli sorumluluk onlar, futbol oynayan onlar arkadaşlar. İnanın isteseler, hani Trabzonspor'un canla başla mücadele edecek kaybedildiği maçlarda bile bu taraftar futbolcusunu alkışlamıştır. Biz sahada mücadele görmek istiyoruz. Biz sahada hırs görmek istiyoruz. Biz sahada yenildiğinde üzülen, ağlayan futbolcu görmek istiyoruz. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.